Bu durum da yasal değil. Çok fazla dolandırıcı var. Siz de kolayca ev bulabilirsiniz. Herkese selam, ben Fulya. Münih Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Yaklaşık bir ay önce Almanya'ya taşındım ve bu kanalda hayatımdan vloglar paylaşıyorum. Aynı zamanda şu anda olduğu gibi deneyimlerimden yola çıkarak böyle bilgilendirici videolar yapmaya çalışıyorum. Umarım hoşunuza gider ve kanalıma abone olursunuz diyorum ve bugünün konusuna geçiyorum. Bugünkü konumuz Almanya'da nasıl kalacak yer bulunur? Almanya'da kalacak yer bulmak çok zor bir süreç. Bu sürece girmiş olan kişiler zaten biliyordur. Henüz girmemiş olan kişilere de neden zor olduğunu kısaca anlatmak istiyorum. Almanya'da kalacak yer bulmanın zor olmasının birkaç farklı nedeni var. Bu nedenlerin üstünden sırayla geçelim. Problemlerle nasıl baş edebiliriz ve nasıl çözümler bulabiliriz? Nasıl daha kolay ev bulabiliriz? Bunları konuşalım. Almanya'da kalacak yer bulmanın zor olmasının nedenlerinden biri her bir insanın yaşayabileceği metrekarenin Almanya tarafından belirlenmiş olması. Sizin Almanya'da bir kayıt yaptırmanız gerekiyor. Bu kayıta Anmeldung deniyor. Bu Anmeldung'u yaptırmadan birçok bankada banka hesabı açtıramazsınız veya çalışamazsınız. Böyle kurallar var. O yüzden sizin bir kaydınızın olması gerekiyor. Olduğunuz belediyeye bağlı. Bu kaydı yaptırabilmek için de kalacak yer bulmanız ve bu kalacak yeri göstermeniz gerekiyor. Ancak gösterdiğiniz yerin belli bir metrekarenin üstünde olması lazım. Mesela kişi başı kural Münih'te yanılmıyorsam on iki metrekareydi. on iki metrekarenin altındaysa kalacak yer olarak gösterdiğiniz yer, bunu kabul etmiyorlar. Veya diyelim ki birkaç kişi yaşayacaksınız ev arkadaşlarıyla birlikte. Eviniz otuz metrekare diyelim. Bu kural eğer kişi başı on iki metrekare ise o eve maksimum iki kişi kayıt yaptırabiliyor. Yani üçüncü kişi kayıt olamıyor o eve. İkinci neden şu. Almanya'da alt kiracılık sistemi yasal. Bu şu demek. Almanya'da kiracı olan bir kişi oturduğu süre içerisinde asıl ev sahibine haber vermek koşuluyla evini tekrar kiralayabilir. Yani yeni bir alt kiracı bulup o evi kiralayabilir. Şimdi bu ikisini birleştirince şöyle bir problem ortaya çıkıyor. Almanya'da kalacak yer bulmak zor, Almanya'da kaydını yaptırmak zor ve alt kiracılık sistemi var. Böyle olunca ne oluyor? Bir insan kiracı olarak bir eve girdiğinde oradan kaydını almak istemiyor. Yani taşınması gerekse de, belki de bir yıl orada yaşamayacak olsa da bazen kiracılar kaydını oradan almıyor. Kaydını almadığında o eve kayıt yaptırabilecek insan sayısı direkt azalmış oluyor. K V R mümkün değil derler mesela ilanlarda. Bunun açıklaması bu. Muhtemelen evde oturan kişi ya ev sahibi ya kiracı oradan kaydını almamış ve bu yüzden siz o eve kayıt yaptıramıyorsunuz. Kayıt yaptıramadığınız bir eve yerleşmek çok mantıklı değil. Siz kayıt yaptıramadığınızda birçok hakka sahip olamıyorsunuz. Ayrıca yasal değil kayıt yaptırmamak. İki hafta içerisinde kaydınızı yaptırmazsanız bunun bir cezası var. Nasıl K V R mümkün olmayan evlere insanlar taşınıyor? Muhtemelen şöyle oluyor. Kısa dönem gelen kişiler.
Mesela iki haftalığına, bir aylığına tatile geliyor ve bu kişiler K V R yaptırmak zorunda değil tabii ki. Uzun dönem kalıcı olan kişiler yaptırmak zorunda. Veya hali hazırda Almanya'da yaşayan, Almanya'da bir yerde kaydı olan biri, mesela ailesiyle yaşıyor. Daha sonra eve çıkmak istiyor. K V R mümkün olmayan bir eve çıkabiliyor. Bu arada bildiğim kadarıyla bu durum da yasal değil. Siz yaşamadığınız bir yerde yaşıyormuşsunuz gibi kendinizi gösteremezsiniz. Bunun bir cezası var. Almanya'da kalacak yer bulmanın üçüncü zorluğu da şu. Çok fazla dolandırıcı var arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Şimdi ben size birazdan nasıl ev bulunur kısımlarında bahsedeceğim. Çeşitli siteler var ev aradığınız. Ve bu sitelerde inanılmaz dolandırıcılar var. Ben gerçek ev sahibinden çok dolandırıcılarla konuştum mesela ev bulma sürecimde. Çok büyük problem. E, bu dolandırıcılardan nasıl korunabiliriz? Hemen bundan bahsedeyim birkaç dakika. Bence bu kısmı kesinlikle atlamayın. Çünkü benim başıma gelmez demeyin, gerçekten çok nitelikli dolandırıcılar var ve anlamayabiliyorsunuz arkadaşlar. O kadar gerçekçi oluyor ki. Genelde dolandırıcılar halihazırda olduğunuz site yerine, yani sahibinden gibi siteler var. Bu site yerine sizi başka bir platforma çekmeye çalışırlar. Çünkü bu siteden banlanma riski var. Genelde bu sitelerde dolandırıcılar şikayet ediliyor. Dolandırıcı olma riski olan kişiler. Daha sonra bu siteler bu hesapları banlıyor. Bu kişiler de banlanacağını bildiği için bir an önce yakalayabildiğim kadar insanı başka bir platforma çekeyim istiyor. Bu platform WhatsApp olabilir, e-mail olabilir, telefon numarasıyla direkt arayıp konuşmak olabilir. Sizi başka bir platforma çekmeye çalışırlar. En büyük göstergelerden biri bu. Çeşitli bahaneler kullanabilirler. İşte buradaki karakter sayısı kısıtlı, o yüzden gel e-mailden konuşalım. Burada yeterince fotoğraf gönderemiyorum, kısıt var, WhatsApp'tan göndereyim diyorlarsa yüzde doksan dokuz dolandırıcı oluyorlar. Evi görmeyi talep ettiğinizde mutlaka yalan söylerler. Kanada'ya gittim, tatildeyim, e, şuraya gittim, Asya'dayım, buradayım, şuradayım. O yüzden evi gösteremem ama şu tarihte gösterebilirim gibi yani yalanlar söylerler. Tatildeyim, evi gösteremem e, diyorsa yine büyük bir ihtimalle dolandırıcıdır. E, kontrat imzalamadan, anahtarı almadan sizden para istiyorlarsa bu kişiler de dolandırıcı oluyor. E, evi görmeden, kontrat imzalamadan ve anahtarınızı teslim almadan kimseye para göndermeyin. Bence dördüncü zorluk da evler çok pahalı arkadaşlar. Bence Münih'in pahalı bir şehir olmasını bahane edip bundan faydalanmak isteyen kişiler, ev sahipleri veya işte kiracılar alt kiracıya verirken evlerin fiyatını değerinin çok üstüne vermeye çalışıyorlar. Bence bu da çok zorlaştırıyor işi. Yani küçücük bir yere, stüdyo daireye neden insan bin beş yüz euro para ister bilmiyorum yani. Evler pahalı. Bu yüzden de sizin bütçenize uygun bir ev bulmak çok zor olabiliyor. Neden zor olduğunu konuştuk. Gelin ben nasıl ev buldum, Ve nasıl taktikler izleyerek siz de kolayca ev bulabilirsiniz, bunu konuşalım. Uzun bir zaman bırakın arkadaşlar. Çünkü ilk bir haftada ev bulma olasılığınız çok düşük. Genelde bulamıyorsunuz. Bu süreç çok daha uzun sürüyor. Almanya'ya gelmek istediğiniz tarihten çok daha önce ev aramaya başlamalısınız. Çeşitli siteler var. Bunları şu an ekrana sıralayayım ben. Şöyle pıt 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 kenarlara koyayım bu siteleri. Açıklamaya da tekrar bu sitelerin isimlerini bırakacağım. Bu siteler Almanya'da ev bulmak için en çok kullanılan siteler. Ben kendi evimi W G sitesi aracılığıyla buldum. Paylaşımlı ev anlamına geliyor. Şöyle bir şey çok yaygın Almanya'da. Diyelim ki üç artı bir bir ev var. Evin üç odasında başka başka insanlara kiralayabiliyorlar. Sözleşmeleri oda bazında yapabiliyorlar. W G'de bu sisteme deniyor aslında. Paylaşımlı ev sistemi. Dediğim gibi Almanya'da evler çoğunlukla, hatta Münih'te özellikle çoğunlukla pahalı olduğu için İnsanlar tek başına bir evin ücretini karşılayamıyor. Bu nedenle paylaşımlı evlere giriyorlar. Tam zamanlı çalışan insanlar bile paylaşımlı evlerde kalabiliyorlar. W G bu paylaşımlı ev sisteminin adı aslında. Aynı zamanda sahibinden gibi bir app diyebiliriz. Bu app'te siz paylaşımlı ev bulabiliyorsunuz, stüdyo daireler bulabiliyorsunuz, iki artı bir, üç artı bir şeklinde daha büyük evler de bulabiliyorsunuz. E, bu evleri filtreleyerek arayabiliyorsunuz. Şimdi ben kendi kaldığım yeri W G aracılığıyla buldum. W G'nin premiumunu satın aldım arkadaşlar. Ya bu mantıklı mıdır, mantıksız mıdır bilmiyorum. Kendi görüşümü söyleyeceğim. Zaten W G içerisinde çok fazla kullanıcı var. Bir ilan açılıyor. on dakika içerisinde ilanı yüz tane başvuru geldiğini ben gördüm. Ben bir noktadan sonra aktif bir şekilde sürekli sayfayı yeniliyordum. beş dakikaya bir, on dakikaya bir gün içerisinde. Premium olan hesaplar daha öncelikli oluyor. Yani o mesaj kutusunda daha yukarıda görünüyorlar. Bu yüzden ben hani premium kullanmasam hiç şansım olmayacağını düşündüm. Bir aylık premiumunu satın aldım. Ancak şu uyarıyı da yapmam gerekiyor. Çok fazla premium kullanıcı da var. Yani siz zaten premium alsanız bile o mesaj listesinde yine aşağılara düşebiliyorsunuz. Çünkü premiumlar yukarıda sıralanıyor, tamam. Ama çok fazla premium var. Bu sefer yine aşağı düşebiliyorsunuz ve yine şansınız olmayabiliyor. Yani premium da size mutlak bir avantaj sağlamayacaktır. Premiumunuz olsa bile sizin sürekli siteyi kontrol edip yeni gelen ilanlara anında yazmanız gerekiyor. Gerçekten savaş ortamı gibi bir sistem var. Başlangıçta işte indirdim, biraz premium olmadan denedim. Hiç dönüş alamadım kimseden. Daha sonra premium alıp denemeye başladım. Sadece dolandırıcıların döndüğü bir evre oldu. Neyse ki dolandırıcıların ne tarz karakterde olduğunu, nasıl davranışlar sergilediğini öncesinde öğrenmiştim. Bu yüzden hiçbir dolandırıcının tuzağına düşmedim. Siz de dikkat edin bu konuda. Size dönüş yapan kişilerin dolandırıcı olma ihtimali çok yüksek maalesef. Şimdi ben Ekim ayında Almanya'ya gelecektim. Çünkü okulum Ekim'de başlıyor. Ekim ayında Oktoberfest var ve öğrencilerin okullarının başladığı zaman. Ve bu nedenle önceki aylarda ekstra bir yoğunluk oluyor. Bunu da göz önünde bulundurun. Ekim ayının ilk haftasında buldum galiba evi.
O zamana kadar yani Eylül ayında inanılmaz bir yoğunluk vardı. Ağustos, Eylül aylarında. Ekim ayında biraz daha azalmaya başlamıştı. Çünkü insanlar ev tutup gelmeye başlamıştı. Yani yurt çıkan insanlar gelmeye başlamıştı. O yüzden biraz daha rahatlamaya başlamıştı bence site. Benim okulumun, yani Münih Teknik Üniversitesi'nin bir arayüzü var. TUM Living Options gibi bir şeydi galiba. TUM kullanıcı adınız ve şifrenizle girebiliyordunuz. TUM'la bağlantısı olan kişilere özel açılan ilanları görebiliyordunuz. Böyle bir seçenek vardı okulda. O ilanlar içerisinde de ben evlere başvurdum. Ancak onlardan sadece bir kişiyle mülakat yaptım. O da başka birini seçti. Oradan da bir şey çıkmadı. Ama oradan bulan bir kişiyi de tanıyorum. Yani oraya da bakabilirsiniz. Eğer TUM öğrencisiyseniz veya başka bir okulda öğrencisiyseniz böyle seçenekler olabilir. Bu da aklınızda bulunsun, ek olarak söyleyeyim. Ekim ayının ilk haftası bu ev için yazmıştım ilana. Daha sonra bir görüşme ayarladık. Mülakat gibi bir şey oluyor aslında bu. üç dört gün sonra bana olumlu dönüş yaptı. Bu evin kiracısı. Ben alt kiracıyım bu evde. Ve bu eve geldim ve yerleştim. Bu kişiyle nasıl görüşebildim ben? Nasıl mülakata girebildim? Bunun taktiklerini vereceğim şu an. Birincisi template oluşturmak. Hazır şablon oluşturuyorsunuz yani aslında. Benim kaç tane şablonum var? dört tane şablonum vardı. Bunların ikisi Almanca, ikisi İngilizceydi. Kısa dönem ve uzun dönem olarak ayırmıştım. Almanca kısa dönem, Almanca uzun dönem, İngilizce kısa dönem, İngilizce uzun dönem şeklinde. Eğer ilanın açıklaması Almanca ise Almanca olanı gönderdim, İngilizce ise İngilizce olanı gönderdim. Peki bu kısa dönem, uzun dönem ne demek? Ağustos, Eylül, Ekim aylarında bir yoğunluk oluyor. Öğrenciler geliyor, öğrenciler gidiyor. Oktoberfest dönemi olduğu için çok fazla insan geliyor şehre. Çok büyük yoğunluk oluyor ve uzun dönem güzel bir yer bulma ihtimaliniz daha zor olabiliyor. Aynı zamanda siz Almanya'ya gelmeden önce telefon numaranız yabancı bir numara. Siz zaten kendiniz yabancısınız. Hali hazırda Almanya'ya gelmediniz, yüz yüze görüşme yapmıyorsunuz, mülakat yapmıyorsunuz kişilerle. Diliniz Almanca değilse, Almanca konuşamıyorsanız bu da bir dezavantaj oluyor. Böyle şeyler olduğu için ev sahibi halihazırda Almanya'da olan Alman birine daha çok güvenip evini verebilir. İşte gelip gören, sizinle kendi dilinizle konuşan, ben yarın taşınırım onaylarsam diyen biri var. Öyle olunca o kişi biraz daha avantajlı olabiliyor ev sahiplerinin gözünde. Böyle olunca da sizin biraz daha şansınız az oluyor. Şöyle bir tavsiye veriyorlar. Kısa dönemli bir yer bulun. Yani K V R yapmanızın mümkün olmadığı bir yer olabilir. Problem değil. iki haftalık, bir aylık bir yer bulun. Gelin burada ev sahipleriyle yüz yüze görüşün. Yüz yüze görüştüğünüzde daha kolay ev bulabilirsiniz. Çünkü hemen taşınacağınızı biliyor. Halihazırda Almanya'ya gelmişsiniz. Almanya'da yaşama hakkınız olduğunu biliyor. Vizeniz olduğunu biliyor. Bu nedenle daha çok güven veriyor.
Ev sahibine bu davranışlar. Kısa dönem bir yer bulun, yüz yüze görüştüğünüzde çok daha rahat bir şekilde uzun dönem kalacağınız bir yer bulabilirsiniz diyorlar. O yüzden ben de artık Eylül'ün ortasına geldiğimizde yani gitmem lazım on beş yirmi gün içerisinde. En iyisi ben artık kısa dönem template'ler de oluşturayım, şablonlar da oluşturayım ve kısa dönem olan ilanlara da başvurayım. Geldikten sonra bulurum en kötü ihtimalle diyordum. Bu yüzden kısa dönem şablonları da oluşturdum. Uzun dönem şablonları da oluşturdum. Ben İlk önce kendi fotoğrafımı koydum. Mutlaka bir profil fotoğrafı koyun. En başa bir özet cümlesi yazmıştım. Daha sonra işte finansal durum yazıp onu açıkladım. Benim işte bloke hesabım var zaten. Türkiye'de şöyle şöyle şirketlerde çalışıyordum. Gelince de part-time çalışmaya devam edeceğim yazıyordum. Yani işte eğitim durumumu ayrıntılı bir şekilde anlatıyordum. Türkiye'de ben şu okuldan mezun oldum, mesleğim bu. Almanya'ya geldiğimde de şu okulda okuyacağım. Bunun kabul mektubunu ekte bulabilirsiniz gibi. Sonra bloke hesap bilgilerini ekte gösterdim. Karakterimle alakalı sigara içmiyorum mesela. Veya işte çok böyle partileyen bir insan değilim hayatımda. Eve iyi bakacağımı anlatan cümleler kurdum. Böyle bir şablon oluşturdum özetle. Başlık başlık hepsini ayırdım. Çok profesyonel bir şablon hazırladım. Bana dönüş yapan insanların hepsi şablonumun çok profesyonel olduğunu düşündükleri için döndüklerini söylediler. Gerçekten bence bu çok fark ediyor. Ev K V R'ye uygun mu diye bir mesaj atan bir kişiye dönmek yerine benim gibi böyle güzel bir şekilde kendisini tanıtan, başlık başlık ayıran, bu konularla ilgili kanıt olan belgeleri de atan kişilere daha çok güvendiklerini söylediler. Bence bu şekilde yapın. Bu sizi çok fazla öne çıkaracak. Açıklamasını Almanca yazan kişilerle Almanca konuşun, İngilizce yazan kişilerle İngilizce konuşun. Yani Almanca bilmiyorsanız, ben mesela Almanca bilmiyordum, hiç bilmiyorum Almanca. Ne yaptım? Translate, Google Translate kullandım ve öyle konuştum o kişilerle. Çok daha zor oldu yani her cümleyi işte onunkini çeviriyorum, öğreniyorum, sonra işte kendim yazıyorum, çeviriyi gönderiyorum. Çok daha zor oldu ama size dönüş yapma ihtimalleri artacaktır. Bunun dışında çeşitli diğer siteleri de kullanabilirsiniz. O sitelerden ev bulan insanlar da çok fazla duydum ben. Bu da mantıklı olabilir. Bir diğer yöntem tanıdıklar aracılığıyla ev bulmak. Eğer tanıdığınız varsa bu kişiler Almanya'da araştırsın. Çünkü birçok ev tanıdıkları aracılığıyla gidiyor. Yani dediğim gibi çok az kiralık ev olduğu için, halihazırda olan evler de tanıdıkları aracılığıyla gittiği için siz hiç ev bulamayabiliyorsunuz. O yüzden tanıdığınız varsa onlar aracılığıyla da bulabilirsiniz. Bu da bir yöntem. V G gibi sitelerde ilan açan insanlar gördüm. Çeşitli ödüller koyuyorlar mesela, işte yüz euro ödül diyor. Böyle bir yer arıyorum diyenler var. Ee, öyle bir yöntem de izlenebilir. Ben yapmadım ama olabilir. Bilmiyorum. Anlatayım ben. Yine de siz karar verin. Ee, bunun dışında çeşitli WhatsApp grupları var. Çeşitli Facebook grupları var. Bunları kendiniz araştırarak da bulabilirsiniz. Eğer böyle bulamazsanız bana yazarsanız ben de bunları temin edip bir şekilde aşağıya linkleyebilirim veya işte yorumlarda sorarsanız yorumlara bırakırım eğer ihtiyacınız olursa. Ama lütfen dolandırıcılara dikkat edin arkadaşlar. Yani özellikle Facebook gibi, WhatsApp grubu gibi yerlerde daha fazla dolandırıcı olabiliyor.
Bunun sebebi de şu, yani denetleme mekanizmasının çok daha az olması. Şimdi W G gibi bir sitede siz denetleniyorsunuz. Bir kişi bile sizi şüpheli olarak şikayet etse bunun için çalışan bir ekip var. Gelip hemen sizin hesabınızı kontrol ediyorlar ve banlayabiliyorlar. O yüzden dolandırıcılar çok daha kısa dönemli hesaplar açabiliyorlar. Bu da güzel bir yöntem aslında. Ben bunu çok fazla kullanıyordum. Aklınızda bulunsun. Eğer hesap yıllardır W G gibi bir yerde açıksa bunu görebiliyorsunuz. O kişinin ne zamandan beri bu siteye üye olduğunu, bu app'e üye olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela işte Eylül iki bin on sekiz yazıyor mesela. Yani yıllardır üye o siteye. Yıllardır demek ki o siteden o hesap banlanmamış. Bu da bir yandan bir gösterge aslında o kişinin dolandırıcı olmadığına dair. Yani yüzde yüz emin olamazsınız yine ama bir gösterge. Eğer hesap o ay içerisinde veya birkaç ay içerisinde açıldıysa bu durumda şüphelenin o kişiden arkadaşlar. Muhtemelen o kişi bir dolandırıcı, önceki açtığı hesap banlandığı için yeni bir hesap açtı ve sizi ağınıza düşürmeye çalışıyor. Buna mutlaka dikkat edin. Sanırım unuttuğum bir şey yok. Biraz şans işi, biraz da sitede sürekli olarak sayfayı yenileyip yeni gelen ilanlara halihazırda oluşturduğunuz template'i hızlı bir şekilde gönderme işi. Bunu yaptığınız zaman mutlaka bir noktada mülakata çağrılacaksınız. Mülakatı online talep edebilirsiniz. Evi göstermeyen kişilere güvenmeyin. Mutlaka evi görmek isteyin. Evi gördüğünüzde de işte inceliyorsunuz. Eve daha sonra size çeşitli sorular sorabiliyorlar. O template'te yazdığınız şeylerle ilgili sorular oluyor. Nerede okuyacaksın? Belgeni görebilir miyim? Kayıt belgeni veya nasıl bu evin kirasını ödeyebileceğini düşünüyorsun gibi sorular soruyorlar. Şu bilgileri vereyim. İlanların içerisinde bir sıcak kira, bir de soğuk kira diye bir şey var. Soğuk kira evin kendi kirası iken sıcak kiranın içinde ısınma, sıcak su gibi seçenekler de oluyor. Yani sıcak kiraya bu ücretler de ekleniyor ve siz bunları da aslında bu kiranın içerisinde ödemiş oluyorsunuz. Bu da aklınıza bulunsun. Kalt ve warm diye geçiyor. K V R bu kaydın mümkün olup, Anmeldung kaydının mümkün olup olmadığını belirten şey. K V R mümkün diyorsa iyi, güzel, o eve yerleşebilirsiniz. Umarım şanslı olursunuz ve ev bulursunuz diyorum. Ben de bu arada uzun dönem kiracı değilim. Belli bir süre sonra benim tekrar ev arayıp yeni bir ev bulup oraya geçmem gerekecek. Umarım bu aradaki sürede yurt çıkar da <laughs> tekrar bu ev arama sürecine girmek zorunda kalmam. Ev arama sürecine girersem de yine e, muhtemelen W G kullanacağım. Yani yine premium bir hesap alacağım. Template'imi güncelleyeceğim. Şu an halihazırda burada kaldığımı da anlatacağım. Daha sonra muhtemelen Schufa belgesi isteyecekler benden. Schufa da sizin aslında skorunuzu gösteren bir şey. Kredi skoru yanılmıyorsam bu. Borçlarınızı zamanında ödüyor musunuz? Kiranızı zamanında ödediniz mi? Bu tarz bilgileri içeren bir belge. Almanya'da bir banka hesabım var. Almanya'da ben kira ödüyorum. Bu nedenle bu belgeyi de isteme ihtimalleri yüksek benden. Satın alıp bunu da göstermem gerekecek ev sahiplerine artık. Almanya'ya henüz gelmediyseniz, ilk defa gelecekseniz bu durumda Schufa belgesi isterlerse de durumu anlatın. Yani ben Almanya'ya henüz hiç gelmedim. Almanya'da bir banka hesabı açmadım. Almanya'da bir Herhangi bir evde kalmadım. Bu nedenle zaten Schufa belgem nötr çıkacak. Negatif veya pozitif çıkamaz. Para ödeyip Schufa belgesi almak istemiyorum diye açıklarsanız problem olacağını sanmıyorum. Ben bu şekilde yaptım ve Schufa belgesi almamıştım öncesinde. Bu da aklınızda bulunsun. Evet. Bugünlük anlatacaklarım benim bu kadar. Eğer sorularınız varsa aşağıya bırakın. Hepsini tek tek cevaplıyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım kanalıma abone olursunuz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.